Arkadaşlar hepinize selamlar. H1Z1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum burada çok ev var ya. Abo.
Pozisyon. Position.
D5.
Çok güzel. Ölmezsen alacağım seni.
D6'dayım ben de. Pleasant'ın ta içindeyim şu an.
Tamam, ben arabayı buldum.
Karakol.
Karakolda araba buldun mu?
O ne oğlum, şeyden sektim.
Hayır abi. İnene kadar bir tane kalmamış. Şeyde buluşalım mı? Herkes biliyorsa Romero'sun orada.
Ben alayım. Romeros'tayım şu anda.
Oraya doğru koşuyorum ben.
Polis merkezinin ne tarafındasın? Arkasındaysan hemen alayım seni.
Arkasındaki benzinliğe koşuyorum.
Heh, geldim geldim.
Evet, ZeoN killini aldı sayın seyirciler.
Üzerimde kırmızı şey var. Tişört.
Tamam. Gördüm seni.
ZeoN killini aldı.
Necati neredesin?
Benzin istasyonundayım.
Tamam, seni hemen gelip alıyorum.
Çok mu yakınız oğlum, bu ne?
Şu ileride bir tane pick-up var. Onu da sen al Berk. Aa, burada da varmış. Güzel durdum. Sol ileride de var. İstersen sen benzinini al, orada bekle, ben Necati'yi alıp geleyim.
Sol ileride.
O yolun ilerisinde. Düz gidersen göreceksin.
Şu kulübeye çıkayım. Burada da vardır ya.
Ha, gördüm.
Böyle bir askeri yere giriş gibi yapmışlar girişini. Loot vardır belki. Dur bakayım.
Şu an benzinliğin önündeyim Necati.
Lan. Neredesin oğlum hani? Şu sen misin koşan?
Yo yo, araba var bende.
Ulan üstüme yardırıyor.
Gitmiyor silah ya.
Sen hangi benzinliktesin ya? Bir tane benzinlik var burada.
D5 abi, girişteyim böyle. Ratata yapıyorlar burada.
Şey nasıl açıyorduk ya? F değil miydi? Ha, tamam açıldı.
Neyi? Heh, ha, tamam.
Yok can gözükmüyordu. Neredesiniz siz?
Necati'yi hala bulamadım ki.
Şuraya ben pusayıp bekleyeyim mi ya? Korkuyorum bak.
Benzinlik tam önündeyim aslında ama görmem lazım seni. Şehrin içindeki benzinlik değil mi bu?
Kanka tam girişinde şehrin.
Tam girişinde. Sen D6'da olduğuna emin misin?
D5'teyim.
D5'te.
Etrafında ne var?
Ha, diğer tarafındaki doğru ya. Ulan kafam. <laughs> Ben de şehrin diğer ucundaki benzinlikteydim.
Üst taraf. Üst taraftaki değil mi?
Ha ha ha, aynen oraya gidiyorum şimdi. Diğer benzinliğin olduğunu bile unutmuşum ya.
Aa, demin orada bana bir taramalıyla sıktı ama.
Sen koşarak aşağı mı indin dağdan?
Yok. O adam ben de gördüm.
Benzinin oradan.
Benzinin tam karşısında dağda arabadayım ben.
Ben ona sıktım.
Geldim, benzinliğin önündeyim.
Polis arabası var bir tane. Sen misin bu?
Ben.
Geldim kanka bak. O araba pick-up.
Pick-up da benim.
Ha sen misin? Tamam.
Diğer pick-up'taki benzini aldın değil mi?
Aldım aldım.
Yalnız loot bulmamız lazım bizim ha şu an.
Şu yukarıda bir Zims vardı, oraya gidelim.
<laughs> Ne yaptın lan?
<laughs> Berk.
<laughs> Berk ne yaptın lan?
<laughs>
Ay.
Şurayı bir kontrol edebiliriz.
Peki abi. Bakayım. Bomba mı lan? Aynen.
Burada da AR mermisi var. Da silahın kendisi yok. Necati sende çanta var mıydı?
Var.
Berk sende?
Yok.
Yok.
Ben vereyim gel.
Oğlum git bir bot giy ya. Ayaklara bak.
Çok sıcak oğlum.
<laughs>
<laughs> Şuradaki eve de bakabiliriz.
Sağdaki eve baksak.
Oraya bakalım, sonra da karavan bölgesi var ya yukarıda, oraya çıkarız.
Oğlum kamerayı böyle bir garip görüyorum ben ya. C'ye mi basacağım? Sirenlerin üstünden görüyorum biliyor musun?
Hı, anladım. Buraya girmişler galiba.
Ok var kanka. Mermi var burada.
Şurada Magnum var da hiç kullanmak istemiyorum Magnum ya. Çok yavaş ateş ediyor.
Bomba var oğlum. Bombaları neden almıyorsunuz ya?
Sistir ya o.
Hayır, M67 frag grenade diyor.
El bomba. Aa, görmedim ben onu. Tişörtleri boyayalım mı?
Stun grenade ne?
Flash.
Oha. Ciddi misin?
Hı, sis bombası var, flash var. Ama flash etkiliyor mu bilmiyorum. Hiç denk gelmedi bana. Ama sis bayağı dumanlıyor etrafı.
Satıp güzel şeyler yapabilirsin diyorsun yani. Abi şu ekranı nasıl değiştirebilirim ben kamera açısını şu an?
Evet. Solda araba var.
Nerede?
Hemen önümüzde ama gidiyor. Neyse. Burayı lootlamış çok.
Şuraya bir bakalım konteynerlere.
O çakal lootlamıştır burayı.
Evet, evet.
Evet, bir şey yok.
Oğlum araba var, loot yok şu anda, bir garip ya.
Loot'u buluruz ya. O basit.
Aynen, her yerde var sonuçta.
Şimdi şu soldaki dağın diğer tarafı loot cenneti.
Şurada bak evler var sağda hep. Adam var, adam
Oraya inenler oluyor.
Sağda adam var bak.
var, adam var.
Adam var, adam adam adam.
O ne oğlum? Oha ne oldu?
Yok artık.
Necati mermi bitti. Dön. <laughs> Helal.
Öldürdüm öldürdüm.
Health'in oha şey seni mi vurdu Berk?
Ha, tek attı adam kafaya.
Oha.
First aid'i basayım ben. Berk nasıl öldün lan?
Of çok mermi var bunda. Ben AR'yi alıyorum. Keleşi sen al.
Abi içinden geçiyorum, adamın ölmüyor.
Arabayla ezmeye çalışma ya. Arabalar çok bug'lı şu an. Üstünden geçerken tam zıplasa bile ölmüyor yani.
Aynen öyle oldu zaten.
Shotgun'ı da var.
Ha mermisi bende ya. Aldın mı?
Şu tişörtler falan bir garip lan bu heriflerin.
Sen tişörtünü atsana benimki gibi yapayım.
Benim arabadan benzinleri alın.
Tamam.
Kırmızı oldum.
Attım.
Çantayı ben nasıl alacağım üstümdekini boşaltıp?
Çantayı direkt tıkla ya. O değiştirecek.
Ama içindeki itemler
Hı, kalıyor kalıyor. Daha büyük bir çanta alınca değişiyor işte. Aldın.
güzelmiş. <clears throat> Kanka bizim üst çok iyi ya. Oh.
Evet.
Ulan korktum lan.
Shotgun sende mi?
Almadım ben. Salak bir pistol var 7 mermili bunun. Şuralara bakalım mı?
Orada loot kalmamıştır. Adamdan ben 200'e yakın mermi aldım çünkü.
R15 var burada.
Tamam sen al bende var.
Ama mermisi yok.
Ha işte onlar bende. Al, al onu ben sana mermi atayım. Aldın değil mi ikinci attığımı da?
Aldım aldım.
Tamam.
7 mermiye. Bunların hepsini nasıl atıyordum? Bro. Shift.
Shift'e basıyorsun.
Bizim first aid bulmamız lazım kanka.
Evet ya. Büyük sıkıntı o şu anda.
Araba dururken basabiliyordun değil mi içinde?
Evet.
Tamam go. Yok yok, şu anda canım kaç? 81'miş. Abi bu kamera açısından ne yapacağız ya? Ben vurma pozisyonunda bekliyorum sanırım, o yüzden böyle. Aa, diğer arabayı alsa mıydık ya?
First person'a geçersen daha iyi gözüküyor.
Berk'in arabayı.
Gerek var mı? İki araba mı yapalım?
Yani benzin sonuçta değil mi abi?
Benzinleri aldım ya.
3 tane benzinimiz var şu an.
Bakalım buraya.
Araba konusunda sıkıntımız olmaz. İnelim burada.
Bakalım buraya. Şunu ben basayım da. Olur ne olmaz abi, canımızı %100'e dayayalım yani. Belki %5'te kurtuluruz.
Buralarda lootlanmış buralar. Birisi çıkabilir, dikkatli ol.
Mermi var. M9 45 round mu kullanıyor? Yok.
Pistol alma hiç ya. Pistolleri boş ver.
Yok, M9 var bir de şu anda.
At onu ya. Hiç pistol kullanma bile.
M9 ne kullanıyor? 9 milimetre. Oğlum tam bir bombacı oldum ya. 3 tane bombam var ha.
Bende de 2 tane var. Tam arabaya dönüyorum.
Baktın mı her yere?
Bak. Sen diğer kasktan bulamadın mı?
Kask.
Tactical. Bendekinde.
Vardı da almadım. Bu daha iyi değil mi?
Onu al onu. Yok yok, o senin kafandaki mermiye karşı koruması.
Var mı buralarda, gördün mü sen?
Yok bakayım bir. Dikkat etmedim yani. Gördüysem de.
Oğlum o geldiğimiz yerde vardı. Keleş var burada. Geldiğimiz yere dönebilir miyiz hemen?
Gerek yok ya, buluruz şimdi yol üstünde falan. Arabayı sen mi aldın?
Ben aldım, ben aldım. <laughs>
<laughs> Korktum. <laughs> Tamam.
Buralara bakacak mıyız?
Yok ya, buralar riskli şimdi. İçeride bir pusuyorsa çok rahat vurur shotgun'la. Buradan sağa dön. Ama yok yok, dönme dönme. Güvenli bölge açıklanmış. Neyse düz gidelim, Pleasant'a dönelim.
Şuraya da bakabiliriz. Burada bir şey var mıdır? Sadece.
Aynen buraya bakalım. Spark Plugs alayım da bir daha heyecan yaşamayalım.
Aynen. Arkadan giriyorum.
<laughs> Tam ben şu karavana bakıyorum.
Bura bomboş kanki. Bütün mermileri almışlar.
Aşağıdaki kapılar da açık zaten.
Aynen.
Sen mi kullanıyorsun ben mi?
Fark etmez.
Yerde Spark Plugs var, al da onu. Bende 3 tane oldu.
Ay.
İyi yaşa.
Ay sen de gör.
Sola dönüyoruz. Oradan sonra aşağı ineceğiz. Yolun sonundan. Pleasant'a doğru.
Oha. Bu sefer sol taraf. Bak ben böyle G6 G7 G7'de bitti oyun.
Evet.
Ben oynarken.
Hı, gördüm. Ruby Lake. Aha, anladım. Güzel ya, orası aslında açık alan da şanssızlığına denk geldi senin ya.
Şuraya bakacak mıyız?
Sanmıyorum bir şey olduğunu ama bakalım. Ha, kapılar açık, hiç girmeyelim. Neyse düz devam et.
Taktikal helmet. Görüyor musun?
Yok, normal var. Yok burada.
O Zimi'ye de girmişlerdir o zaman bunlar.
Tabii tabii.
Ana! Lan!
Bir şey olmaz ya. Şu yoldan aşağı inmeye başla. Geçeriz gazı.
Oğlum
Geçtik.
hala vuruyor.
Ama nosla yani sürekli.
<laughs>
<laughs> Zaten first aid yok.
Hani geçtik ama hani öldürtme bas sen yine.
<laughs> Ya.
Sen de öyle yakından mı sürüyorsun şu anda?
Ru-
Hani sirenlerin oradan mı görüyorsun kamerayı?
Ha, evet.
Abi çok saçma ya. Ya ateş edebiliyor musun sen şu anda? Peki.
Edebiliyorum.
Ön camdan da abi direkt sıktı herif.
Aynen. Seni de vurabiliyorum şu anda.
Lan vurma ama. Belki de iyi oyuncu diye alıyoruz videolara.
Tamam, artık sakin gidebiliriz.
Ulan Berk ya. Aa solda solda.
Solda adam, solda solda solda.
Adam
Bas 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 bas. Hiç gitme gitme. <laughs> Hayır.
Ha gitmeyeyim.
Devam et. Açı
Yapıştır kanka. Niye indin oğlum? Arabadan sıkaydın ya.
vurdum galiba ona birkaç defa. Arabadan sıkılmıyor ki ya. Durdu değil mi o adam?
İndi indi indi. İndi.
Tamam.
Karavanın içine girdi.
Okey. Ben vurdum ya. Aa, öldü.
Ha lol.
Çok uzaktan vurdum ya.
Kanamadan ölmüş. Lan ne diyorsun lan?
Hayırdır ya?
First aid. İki tanecik.
Güzel.
Şey önemli mi? Durability'si 10K'ya düşmüş.
Tabii önemli de yine de daha çok etkiler ya diğerinden.
Tamamdır. Gel.
Arabadayım.
<clears throat>
Adam görürsen çok yakınına girme. Biraz uzaklaşalım. Pozisyon alıp ateş edelim.
Okey. Bir dakika ya. Heh, tamam.
Benzinler arabada mıydı? Sende mi? Kimde benzinler?
Arabada gördüm ben. 3 tane var sanırım.
Çünkü bayağı azaldı benzinimiz.
Ya şurada durup koyalım o zaman, hiç aksiyona girmeden, dur bakayım.
Evet. Kovalamacı olursa sıkıntı yaşarız yoksa.
Nasıl koyacağım?
Bin direkt sağ tıklayıp use yap.
Refuel wise.
Hı, aynen.
Kolay koydum, tamam. Selamun aleyküm.
Haydi bakalım.
Nereden gideyim? Sağa döneyim bence.
Düz gidi. Önümüzde araba var, araba var, araba var.
Sıkamıyor mu abi sen arabadan? Tamam tamam dur alırız.
Takıl peşine. Go go go.
Kanka o bizde ya. Oha.
<laughs> Oha. Ne yaptı oğlum o?
Evet abi.
Bayağı korktu ya bizden.
Oğlum nasıl gidiyor? Lan hayırdır?
<laughs> Canavliyle nasıl gitti adam?
Kanka yapıştır.
Sallanıyor, vuramıyorum ki. Eğim alamıyorum adamı.
Araba patlamaz mı?
Sanmıyorum. Ama deneriz. Şimdi ters çevirecek.
Aa indi.
Aha. O.
Öldü mü?
Bir kere vurdum.
Dikkat et dikkat et. Tamam aldım aldım.
<laughs> Helal. Çok güzel.
Of kardeşim araya aldık. Şey yap. Lootla.
Arkanda adam mı var?
Hayır. Nerede? Sensin mi?
Bu sensin değil mi? Ha.
Benim ha.
Ben içeri girdin sandım bir an ya. Onun için korktum.
Yok yok. Lootla abi.
Tamam.
Ya denk gelmez herhalde aynı tişörtlü adam yani, ne bileyim. Özel bir şey mi bu renk? Mesela aslında öyle yapmaları lazım biliyor musun?
Yani. Bu kutudan çıkıyor. Paketlerden çıkmıyor. Bak buradaki şeyi alabilirsin. Shotgun ve kaskı. Arabaya bindim.
Aha. Shotgun.
Kaç first aid'in vardı senin?
İki tane var.
Tamam, ben sana 2 tane daha vereyim. 4 tane bende var.
Kaç kişi kaldı? 30 kişi değil mi? Araba var orada.
Hı, gördüm. Onu alalım.
İnelim mi?
Bataryası yok. Bataryayı alsana o arabadan.
Dikkat et, dikkat et. Aa, sıkıyorlar. Nerede?
Aha şeydeler, yukarıdalar. İnme inme inme. Bas git bas git bas git bas git bas git.
Aa!
Bas.
Abi batarya GG'yim sanırım.
Aa arkadan biri beni vurdu ya. Üç kişilermiş. İkisi binada, biri de arka tarafta.
Çok güzel bait yedik ha.
Aynen aynen. Ama batarya olmadığını da anladım. <laughs> Çok geçti.
Nerede sıkıyor lan? Oha, polis karakolundan sıkıyor herif.
Oranın çatısından mı vurmuş beni? Eğer öyleyse helal olsun ya adamlara. Baya güzel bait yapmışlar.
Ne kanadım be. Ay. Sanırım GG olacağız ya. Daha doğrusu olacağım.
Arabanın baya kondisyonu düştü değil mi senin?
Bakayım. Oha oğlum. Nasıl ölmedi o herif ya? Vay anasını satayım be. Kanka adamı uzaktan vurdum.
Aldılar mı seni?
Yedi yani, çok belli. Üstüne gittim. Yine sıktım. Adam pompalıyla tek.
Pompalı çok fena ya. Yani yakına girme hiç, hiç kimseyle.
Yani ondan hata yaptım. Belki de bilmiyorum yani. Vurdum adama bayağı. Ağzı gözü de oynadı böyle salak salak.
Ha, vurmuşsun beni.
Kaçıncı oldunuz?
Bilmiyorum abi, bende sıfır yazıyor.
30'larda. Ha, öyle de 30'lardayız yani. 29-30 falan oldu.
Mutlu beni şimdi. 3 kişi vurmuşuz. GG. Exit match.
Hazırım.
Bir 40 dakika değil de bir 20 dakikalık bir H1Z1. Hatta bir el daha girsek bir saatlik video olur ya. O yüzden riske oluyorum şimdi diyorum da bir tane daha girsek. Aynen.
Go.
İlk videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Zaten H1Z1 videoları devam edecek gelmeye. Seri gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Ki yorum da bırakabilirsiniz tabii videoyla ilgili veya gelecekte çekeceğimiz H1Z1 videoları ile ilgili. Kanalıma abone olup her videodan haberdar olabilirsiniz. Paylaşıp destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.